Geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Kardeşim kombini fiyatlar mısın?
Abi ayakkabı 900 TL.
Evet.
Eşofman 450, sweatshirt 200, çorap 15 abi.
15 TL.
Aynen çorap.
Keko musun, elit misin?
Elit abi.
Elitsin.
Biz elit insanlarız.
Diyorsun.
Aynen.
Kendine 10 üzerinden kaç verirsin?
Bir veririm abi.
Neden?
Öyle abi.
Yakışıklı mısın sence?
Değilim abi.
Bence yakışıklısın.
Yok abi.
Kardeşim kombini fiyatlar mısın?
Abi bu 1500 lira, altımdaki 350 lira, eşofmanım 250 bin olması lazım, ayakkabılar 1000 lira.
Kendine 10 üzerinden kaç verirsin?
Abi 5.
Neden 5?
Abi 5 beğenmiyorum ben kendimi.
Beğenmiyorsun.
Aynen.
Keko musun, elit misin?
Elitiz abi.
Diyorsun.
Aynen.
Kamera bir söylemek ister misin?
Yok abi.
Kardeşim kombini fiyatlar mısın?
Abi Hümmel'den 3000 lira, Defacto'dan 700 lira, Mavi'den 600 lira bu. Eşortman Mavi'den 600 liraya aldım bunları. Ayakkabı da 1100 lira.
Kendine 10 üzerinden kaç verirsin?
5 veririm abi.
Keko musun, elit misin?
Yerine göre değişiyor abi.
Diyorsun.
Diyorum abi.
Kardeşim kombini fiyatlar mısın?
Abi üstümdeki 600 lira, kısa kollu 200 lira, pantolon 500 lira, ayakkabı 700 lira.
Keko musun, elit misin?
Elitim abi.
Kendine 10 üzerinden kaç verirsin?
Abi 5 veririm.
5 verirsin. Kardeşim kombini fiyatlar mısın?
Abi bu Defacto'dan 750 lira. Bu da Defacto'dan abi 600 lira falan. Ayakkabılar da orijinal Nike'dan 1300 lira. Öyle.
Keko musun, elit misin?
Abi yerine göre değişir ya.
Kendine 10 üzerinden kaç verirsin?
Abi 2 veririm.
Arkadaşlar kamera bir söylemek ister misiniz?
Yok abi, Allah abi Allah.
Kardeşim kardeş misiniz?
İkiz abi.
Çok benziyorsunuz.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun, kendinize bakın.
Bu daha yakışıklı abim benim.
Rabia'ya selam söyle.
Allah'a emanet olun kardeşim.